Eski sevgiliden gelen mesajları yorumluyorum. Ligi Hü. Selam, naber? 2'de 10. Uyudun mu? 9'da 10. Hiç mi özlemedin? 5'te 10. Yeni sevgilin nasıl? 10'da 10. Seni rüyamda gördüm. 3.30'da 10. Saçma bir rüyayla eklenir. Unutamadım be. 6'da 10. İyi ki doğdun. Kurban bayramın kutlu olsun. Yeni yılın mübarek olsun. 7'de 10. Bayram şekerim olur musun? İyi bayramlar. Haha, 2'de 10. Özür dilerim yaptıklarım için. Cidden üzgünüm. Beni affetmeni beklemiyorum. 10'da 10. Dün sarhoştum, kusura bakma. 0'da 10. Yalan. Pişman olacaksın, sen beni hak etmedin. Eksi 10'da 10.